Ne yapıyor?
Topları, topları dağıtıyor.
AsilRüzgar ne yapıyorsun? Çocuklar AsilRüzgar ne yapıyor sizce? Ne yapıyorsun, ne yapıyorsun? Arkadaşlarına bakarak söyle.
Topları dağıtıyor.
Topları mı kaydırıyorsun?
Evet.
Ama her yere top dağıldı ya çocuklar. Ay çok eğlenceli gözükmüyorlar mı? Ay Allah'ım. Bakın çocuklar ne yapıyor AsilRüzgar ya? Kaydırakta kendini kaydıracağına toplarını kaydırıyor. Görüyor musunuz çocuklar Asil Rüzgar'ı? Şimdi bulamıyor, bulamıyor.
Ya,
A, torbanın ağzını kaybetti. E, şeyleri kaydırıp çıkaramıyor. Bakın çocuklar. Şurada, şurada anneciğim, şurada. Evet, evet. Asil Rüzgar'ın topları kayıyor. Gördünüz mü? Topları eğlendiriyor. Kendisi kaymış, eğlenmiş. Şimdi sıra toplarında. Hadi kay bakayım topların gibi.
ben kayamıyorum, dağıtıyorum biraz.
Hadi korkma, ben sana yardımcı olacağım. Korkma. Şimdi onları hepsini topla koy, gel getir birer birer kaydıralım onları, olur mu? Hadi topla bakayım. Hadi önce toplarını topla.
Anne, ben
Düşersin düşersin, ağzın değer. Hadi topları topla bakayım. Topları toplar mısın? Sanki yüzüyor topların içinde. Arkadaşların görsün onları. Az önce nasıl kaydırıyordun, yine aynı şekil yapalım. Hadi. Hadi topla hepsini, koy kutunun içine. Koy bebeğim. Ben sana yardım edeceğim. Hadi topla. Hadi bakalım hangimiz daha çok toplayacağız. Çocuklar sizce hangimiz daha çok top, top toplayacağız? Bak bak bak, hepsini topla, ondan sonra kaydır böyle. Koy bakalım. Hı.
ben en başa doğru dizelim.
Evet, evet. Onlar durmaz ki orada. Aa, durdular. Çocuklar bu toplar çok akıllı. Şunlara bakın, kaymıyorlar. Asil Rüzgar'ın topları çok akıllı. Evet. Aa, aa, aa. Şimdi hepsini toplayalım anne. Hepsini koy bunun içine.
Anne dur, anne dur.
Tamam, hepsini bunun içine koy.
Yarış yapacaklar.
Evet, bakalım hangimiz daha çok top toplayacağız çocuklar.
Anne.
Sizce ben mi daha çok top toplayacağım yoksa Asil Rüzgar mı?
Bir, iki, üç, üç.
Hadi bakalım. Hadi koy, sonra götürüp hepsini kaydıralım.
Bir, iki, üç.
Olur mu? Arkadaşların görsün biz topları nasıl kaydırıyoruz.
Anne, bunlar üçü yarış yapacaklar.
Tamam.
Bu anne.
İkisi yarış. Evet.
Üç, üçün, üçünün yarışına bak. Yarış yapacaklar.
Hadi bakalım ne yapıyorlar.
Yarış yapacaklar. Yarış yaptılar.
Hangisi kazandı? Yeşil. O zaman bunları toplayalım.
Üç tane diyor.
Karışıyor. Hangisinin kazandığını biz bilmiyoruz. Tamam mı?
Bir, iki, üç.
Üç. Önce hepsini toplayalım çocuklar. Her yere her yere dağılmış, görüyor musunuz? Her yere top dağılmış.
İki tane.
Her yere.
Bakın bakın bakın. Evet.
Ondan o o sen
Evet. <laughs> Toplar Asil Rüzgar'a vurdular. Topla Asil Rüzgar'a vurdular. Hadi koy, sepetin içine koy. Hadi anneciğim ya. Hepsini bana toplattın. Çocuklar Asil Rüzgar oyun bozanlık yapıyor. Bütün topları bana toplatıyor. Götürüp orada kaydırıyor kendine ya.
o evet.
Hepsini bana toplatıyor. Hepsini. Yavaş yavaş. Sırayla sırayla. Sırayla sırayla.
Hayır, bunlar yayış yapar.
Ha öyle tut bakayım. Aa, çocuklar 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 çocuklar.
Yayış yapar. Yayış yaptılar hepsi.
Evet şimdi dolduralım, birden dök bakalım. Hepsi benim üstüme gelsin, olur mu? Çocuklar Asil Rüzgar'la bu toplarla çok güzel eğleniyoruz. Hepsi yarış yapıyormuş. Asil Rüzgar öyle diyor.
Hepsi yayış yaptı.
Yavaş yavaş. Yavaş annem yavaş. Topla hepsini hadi bakalım. Benim oğlum hepsini topluyor.
Anne ben böyle topluyorum.
Evet evet. Ay Asil Rüzgar benden çok topluyor çocuklar. Bakar mısınız? Bakın bakın çok hızlı topluyor, çok hızlı. Aa, ben tutturamadım, ben tutturamadım. Annem onları da gel al. Bunlar hepsi bir arada. Daha hızlı toplarsın gel. Bunlar hepsi bir arada gel. Gel bir tane. Gel bebeğim, gel aşkım. Çok çok amarat hepsini topladı. Bir nefeste topladı Asil Rüzgar bütün topları çocuklar, gördünüz mü? Getir annem sepeti buraya getir. Gel bakalım. Toplarımız burada. Çocuklar topları görüyor musunuz? Şimdi Asil Rüzgar onları hepsini kaydırakta kaydıracak, toplarını eğlendiriyor. Toplarına oyun oynatıyor. Görüyor musunuz? Bir sürü bir sürü top. Hepsini eğlendiriyor Asil Rüzgar. Şimdi kaydırakta kaydıracak, sonra da kendi kayacak. Evet. Al onları da anneciğim, al onları da. Bunu da se Evet, bunu da senin için ben yakaladım.
Ve
Evet, yakaladım, yakaladım. Getirdim. Bütün toplar toplandı çocuklar.
anne ben de arada topluyorum.
Şimdi kaydırakta kayacaklar. Evet. Tamam. Aa, buranın altı. Aa çocuklar. Burada da bir sürü varmış. Bunlar buraya saklanmış. Ben görmedim. Ben görmedim. Asil Rüzgar onları yakaladı. Gördünüz mü? Bir sürü top varmış burada ya. Çocuklar şu toplara bakın. Şimdi hepsi merdivende kayacak. Hadi yavaşça götür de kaydır da görelim annem. Çocuklar görsün bak.
Nerede?
Ha kalsın, bir şey olmaz. Bir daha kayacak olacak. Onu da arkadaşların görsün bakalım sen bunları nasıl kaydıracaksın öyle yavaş yavaş.
Düşüyorlar hep.
Yavaş yavaş arkadaşların görsünler. Çok güçlü değil mi Asil Rüzgar? Bütün topları bir nefeste kaldırdı çocuklar. Yavaş yavaş. Öbür tarafa geç, öbür taraftan kaydır. Evet evet geldi, gördüm.
Ben
Öbür taraftan kaydır. Geç arka tarafa. Yavaş yavaş, tamam mı anneciğim? Çocuklar merak ediyor musunuz bu toplar nasıl kayacak? Ay!
Hepsi yayısı.
<laughs> Ya çok eğlenceli. Aa, onu da kaydır, onu da kaydır. Onu da kaydır, en son kendin de kay. <laughs> Evet, hadi bakalım nasıl kayacaksın. Ay! Şimdi bir daha topla. Sen de kay yavaş ama, tamam mı? Yavaş kay, ondan sonra ne yapıyoruz?
Evet onu.
Gelip korkuyor musun? Çocuklar, AsilRüzgar korktu. Bir tarafı acır diye kayamadı. Şimdi bir daha topluyoruz toplarımızı hemen hızlıca. Sepeti bana da yaklaştırır mısın bebeğim?
Anne ben en zilli ben topluyorum.
Hadi bakalım. Tamam, en hızlı AsilRüzgar topluyor topları. Bir daha kaydıracağız biz bu topları topluyor.
Anne ben üçlü üçlü topluyorum.
Evet anneciğim. Evet, üçlü üçlü topluyor. Benim oğlum çok güçlü. En hızlı, en çok benim oğlum topluyor çocuklar. Benim oğlum çok güçlü. Kaç tane birden alıyor?
Doldu bile.
Evet, doldu bile. Sepeti doldurdu AsilRüzgar. Gördünüz mü çocuklar? Haydi siz de yarışın Asil Rüzgar'la çocuklar. Bakalım kim daha çok top toplayacak. Hadi çocuklar. Asil Rüzgar'ın top kaydırma oyununu beğendiyseniz ona beğeni ve like atmayı unutmayın.
Anne, anne. Anne video bitmedi.
Abone olmayı da unutmayın çocuklar.
Anne, anne video bitmedi.
Evet. Evet annem, bitmedi tabii. Evet, arkadaşlarına söyle bakalım. Kaydırakta toplarımın eğlendiğini beğendiyseniz bana beğeni ve like atmayı unutmayın.
Yeterli bu kadar top.
Söyle, hayır hayır, hepsini topla, çok eğlenceli oluyor. Kaydır, bak bak çocuklar, aceleye bak, aceleye bak şimdi, bak bak. Bakın çocuklar, bakın Asil Rüzgar'a bakın. Bakın. Ay! <laughs> Ya çok güzel ya. Ne kadar güzel. Bir daha yap. Aa, bir daha yapalım mı? Hadi bir daha yapalım. Getir annem. Aa, birkaç tane kalmış onlara, yazık, üzülecek. Beni neden kaydırmıyorsunuz? Beni neden kaydırmıyorsunuz? Aa, bacağım bacağım. <laughs> Çocuklar sepetle bacağıma vurdu AsilRüzgar. Ay çok acıdı bacağım. Doktor çağır AsilRüzgar. AsilRüzgar doktor çağır. Lütfen, bacağım acıdı. Hadi hadi topla, kaydıracağız. Kaymayan toplar çok üzüldü ama lütfen anneciğim hadi. Hadi bakalım kim daha çabuk dolduracak. Aa, şimdi basket oynuyor. Çocuklar baskete top atıyor. At bakalım, gel. Gel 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 gel. Atamadı ki, atamadı ki.
Anne.
AsilRüzgar atamadı ki. Hoppa. Önce topları topla, kaydır, ondan sonra basket yap. Hadi bakalım. Her yer top oldu. Kim toplayacak bu topları?
Attım.
Atamıyorsun, atamıyorsun.
At, attım ben.
Atamıyorsun, atamıyorsun. Baskete topu atamıyorsun. Çocuklar sizce atabiliyor mu AsilRüzgar? Baskete topları atamıyor. Bence de atamıyor. Hayır, topluyoruz ve kaydırakta kaydırıyoruz onları. Onlar basket topu değil, girmez oraya zaten. Anneciğim lütfen. Hadi.
Anne değil mi? Değil.
Tamam, girdi, gördüm gördüm.
Değil mi?
Tamam, gördüm.
Yine değil.
Gördüm. E kaydırmıyor musun?
Değil.
Ama bizim oyunumuz neydi? Topları kaydırakta kaydırmaktı. Lütfen. Hepsini toplaman lazım. Öyle olmuyor. Eğlenceli oluyor hepsi olunca. Hadi bir daha toplayalım. Hadi bir daha toplayalım. Ben sana yardım edeceğim, tamam mı?
Anne, bir şey yaptım bak.
Heh.
Bak.
Bakıyorum.
Herkes bana baksın.
Herkes ona bakacakmış.
Bak.
Çocuklar herkes Asil Rüzgar'a bakacakmış.
Bak böyle.
Herkes ona bakıyor. Evet bakıyoruz.
Bak böyle.
Bakıyoruz. Bakıyoruz. Ay! Ay! <laughs> Ay düştü, gördünüz mü çocuklar? Çok tehlikeli şeyler yapıyorsun. Bak bir yerin değer bir yere. Hadi topları toplayalım. Topları toplayalım. En çok. Ay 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 AsilRüzgar. Şaşkın ne yapıyorsun? Aa, şaşırdın mı sen? Aa, şaşırdı çocuklar. Ay ay. Aman Allah'ım ne yapıyor bu çocuk ya Rabbi?
Aman toplamaya çalışıyor.
Hemen top. Aa, hızlı hızlı topluyormuş. Ondan böyle şeyler yapıyormuş. Çocuklar gördünüz mü ne kadar hızlı topluyor benim oğlum bu topları.
Doldu bile.
Ay yavaş.
Doldu bile.
Hayır daha burası top dolu bebeğim. Getir sepetini, al getir.
Doldu bile.
Al getir sepetini.
İçi doldu bile.
Evet al getir sepetini. Sepetini getir. Ay sen toplarken ben yoruldum. Çocuklar AsilRüzgar sepeti doldururken ben yoruldum yemin ederim. Ay bu ne hız, bu ne hamaratlık. Bu nasıl güzel bir güç ya Rabbi. Benim güçlü oğlum. Benim güçlü oğlum sepeti yine doldurdu. Topları yine kaydıracağız çocuklar. Çok güzel bu toplar ya. AsilRüzgar bu akşam bütün enerjisini topları sepete doldurup kaydırakta kaydırmakla attı. Çocuklar görüyor musunuz? Top peşinde nefes nefese kaldık. Evet, evet. Hadi çabuk annem topla. Toplar sabırsızlıkla bekliyor kaydırakta kaymak için. Çok eğleniyor onlar da AsilRüzgar gibi. Hadi bebeğim biraz çabuk.
Anne ben de var.
Efe.
Ben de var.
Evet, evet orayı ellemiyoruz. Orası tehlikeli anneciğim. Hadi bakalım. Evet, evet onları da getir.
Adı da doldu ya.
Çok doldu annem. Ama öbürlerini de getir, küsüyorlar. Bu sepetin içindekilerini kaydırdığında onlar kaymadığında çok küsüyorlar. Kalpleri kırılıyor. Sonra ağlıyorlar anneciğim ya. Hepsini getir olur mu? Ay yazık, kalanlara yazık. Onlar da eğlenmesin mi? Günah değil mi anneciğim ya? Kıyamam, ne tatlışlar değil mi çocuklar ya?
Var.
Rengarenk.
İki tane var.
Evet rengarenk toplar.
İki tane var.
İki tane maviymiş. Çok yoruldu. AsilRüzgar da çok yoruldu çocuklar.
İki tane kırmızı.
Evet iki tane kırmızı. Hadi getir götür onları kaydırakta kaydır.
Üç tane kırmızı.
Seni bekliyorum.
Bir, bir, iki,
AsilRüzgar. Seni bekliyorum hadi. Hadi kaydır.
üç. Oradan seçil.
Ne oldu?
Oradan seçil bir.
Top mu varmış? Ay bu toplar neden hep benim arkama saklanıyorlar?
Bakın çocuklar, burada Asil Rüzgar'ın topları varmış. Tamam yeter. Yeter bu kadar.
Hepsini aldım. Ay hepsini. Üzülürler.
Üzülürlermiş, ağlarlarmış. Oranın altına mı girmişler? Ay.
Hepsini.
Aman iyi, hepsi oradaymış. Hadi bakalım ne arıyorsun orada? Hazine mi arıyorsun oranın altında? Çocuklar AsilRüzgar bu dolabın altında hazine bulmuş. Ay top hazinesi, çekil bir göreyim ben de. Bir sürü topumuz varmış orada. Kaç tane? Annem ne hazine varmış burada çocuklar. Bir sürü top varmış. Bir sepet dolusu daha var oranın altında. Bir sepet dolusu top var çocuklar. Sizce AsilRüzgar bunları nasıl çıkaracak? Bu dolabın altında AsilRüzgar bunları nasıl çıkaracak? Bir sepet dolusu, bir sepet dolusu. Hadi bakalım, seni bekliyorum.
Isılar da buraya.
Tamam. Yeter yeter artık. Yine dökeceksin çünkü birazdan. Hadi götür kaydır. Ha.
Yine var burada.
Ya. Her yere de top girmiş. Anam ne kadar çokmuş bunlar.
Aa burada da var.
Gerçekten mi?
Evet.
Tamam şimdi al hepsini.
Burada da var.
Evet çocuklar, beklenen an geldi. AsilRüzgar yine <laughs> topları kaydırakta kaydıracak. Çok heyecanlı çocuklar, çok heyecanlandım. Çünkü topları kaydırınca çok heyecanlı oluyor.
Burada da var.
Çok eğlenceli. Hadi tamam. Hadi anne. Aman oraya da girmişler. Sürpriz toplar çıktı kaydırağın altında. Evet. Bir, iki, üç. Haydi bakalım toplar kaymaya gidiyor. Çocuklar görüyor musunuz? Çok heyecanlı. Bakın şimdi, bakın bakın.
Yayın yaptılar.
Bakın çocuklar ne kadar eğlenceli, bakın.
Yayın yaptılar.
Bakın yarış yapıyorlarmış toplar. Toplar yarış yapıyor. Evet. <laughs> Ya çocuklar vallahi çok eğlenceli.
Hepsi gitti ya.
Hepsi yine dolabın altına girdi, saklandı. Şunlara bakar mısınız? Evet, toplarımızı görüyor musunuz çocuklar?
Hepsi yok.
Şimdi getir bakalım burada kaç tane durabilecek? Asil Rüzgar. Aa, ka- çocuklar kaydı, düştü Asil Rüzgar.
Ondan kaydım.
Topların uğruna kendini feda etti, düştü ya. Tamam, kafan değecek bir yere. Gerçekten düşeceksin şimdi. Hayır. Hayır.
Anne bu kadar toplayabiliyorum.
Tamam getir buraya koy bakalım onların hangisi burada duruyor.
Anne hepsini birden topladım.
Tamam hepsini kucakladı ve getirdi toplarını. Buraya koyacak bakalım. Hayır hayır buraya buraya. Bakalım toplar burada durabilecek mi? Getir getir. Bakalım hangisi kayacak, hangisi duracak. Hadi bakalım anneciğim. Durdurmaya çalış. Durdurmaya çalış. Çocuklar toplar duracak.
Ben bu sayede bu da.
Aa durdu. Durdu çocuklar. Aa arkandan geldi. <laughs> Hadi bakalım kaç taneyi durdurabileceksin. Kaç... Ay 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 çocuklar duruyorlar. Bak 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 bak. Ya bunlar ne akıllı. Bakalım kaç tane duracak. Bakalım dört beş tane orada durdurabilecek mi?
Aa,
Aman ama yavaş koy. Öyle hızlı koyarsan durmazlar ki.
Yavaş koyacaksın. Hadi bakalım başarabilecek mi? Çocuklar bakalım bu toplar burada dengede duracak mı? Bir tane daha düştü ve de gitti. Üç tane. Üç, bakalım beş tane dengede durabilecek mi burada anneciğim? Hadi bakalım.
Anne.
Bakalım çocuklar, merak ediyor musunuz? AsilRüzgar kaydırağın üstünde beş tane topu dengede tutabilecek mi?
Bir, iki, üç, beş.
Beş. Dört tane mi getirdim?
Ay, üç tane bir.
Bakalım AsilRüzgar kaydırağın üstünde beş tane topu dengede tutabilecek mi? Evet. Dört oldu. Beş oldu. Tam beş tane top. Dur annem. Dur sayalım, arkadaşların görsün. Çocuklar beş tane demiştim.
Aa.
Beş tane oldu. Üç sarı, bir kırmızı, bir yeşil. Beş tane topu kaydırağın üstünde dengede tutabildi. Şimdi altı oldu. Altı oldu çocuklar. Biliyorsunuz toplar yuvarlak. E, durmuyorlar ve AsilRüzgar çok güzel bir şey başardı. Bu kadar topu kaydırağın üstünde dengede tutabildi. Aferin, kocaman bir alkış. Hadi yap bakalım. <laughs> Düştü. Hadi kendine kocaman bir alkış yap. Ben kaydırağı tutayım, bir kere de sen kayıver, tamam mı? Hadi kayacak ya kaydırak, kaymasın diye.
Böyle. Anne, anne böyle, böyle tut, böyle.
Tutuyorum. Tamam böyle tutuyorum, bir şey olmaz bak. Çocuklar kaydırak kaymasın diye ben tutuyorum. AsilRüzgar kayacak ama yavaş. Tamam mı anneciğim? Düzgün otur, korkma korkma. Ben sana yardımcı olayım mı? Hadi ben tutayım seni. Buradan da tutuyorum. Bakın çocuklar, ben yardım ediyorum Asil Rüzgar'a.
Anne sen
Korkuyor. Evet kaydı. <laughs> Hadi bir kere daha.
Bir, bu bir, bu iki, bu iki,
Tamam bir kere daha. Tamam ben seni karşıdan çekeceğim, çocuklar görsün. Otur beni bekle. Otur bekle beni. Otur bekle. Bekle bekle.
bu iki.
Bekle çekim.
Anne ama ben düşeyim.
Çekeyim ha. Hayır düşmeyecek. Arkadaşlarım da görsün. Hadi bakalım kay bakalım. AsilRüzgar kayıyor.
Bir, iki,
<laughs>
anne, anne, bu, bu iki, bu, bu üç.
Tamam. Şimdi çık otur orada. O.
Anne, anne hadi tut. Daha daha.
Dur bir şey söyleyebilir miyim anneciğim? Kaydırağın üstünde otur ve arkadaşlarına bay bay et, olur mu?
Anne.
Tamam. Hadi anlaşalım, anlaşacağız.
Tamam.
Oturuyorsun. Oturuyorsun burada bay bay edeceksin. Kaymıyorsun, tamam mı? Anneye söz verdin ama lütfen. Hadi şimdi arkadaşlarına bay bay et. Ya küstüm. <laughs> Bay bay et arkadaşlarına, kapatıyorum bak. Bay bay et hadi.
Ay, bana bu. Ay, bana.